Türkiye Korona virüs Covid on dokuz aşısı vurulma S I R A M A S I bu süreçte aşılar, Sağlık Bakanlığı'na ait iklimlendirme özelliğine sahip, özel tasarlanmış araçlarla il depolarına dağıtılacak. Bilim kurulunca çeşitli nüfus grupları arasında enfeksiyon kapma, ölüm oranı, olumsuz toplumsal etki riski gibi unsurlar göz önüne alınarak aşılamadaki genel öncelikler belirlendi. Buna göre aşılama çalışmalarının dört aşamada yürütülmesi planlandı. İlk aşamada sağlık çalışanları, altmış beş yaş üstündekiler ile yaşlı ve engellilerle koruma evlerinde kalanlar gibi toplu ve kalabalık yerlerde yaşayan yetişkinler aşılanacak. İkinci aşamada aşı, toplumun işleyişi için gerekli sektörlerde ve yüksek riskli ortamlarda bulunan, kritik işlerde çalışan kişiler ile elli yaş ve üzeri en az bir kronik hastalığı bulunanlara uygulanacak. Üçüncü aşamada, elli yaş altı en az bir kronik hastalığı bulunanlar, genç yetişkinler, ilk iki grupta yer almayan sektör ve mesleklerde çalışanlar aşı olacak. Dördüncü ve son aşamada ise ilk üç grubun dışında kalan tüm bireyler aşılanacak. Aşılamada randevu şart vatandaşlar, öncelik gruplarına göre kendilerine ulaşan bildirimden sonra Merkezi Hekim Randevu Sistemi, M H R S, üzerinden aile hekimlerinden veya uygun kamu hastanesi ya da özel hastaneden randevu alarak aşılarını yaptırabilecek vatandaşlar. Konumlarına göre Covid on dokuz risk sıralamasını e-Nabız sitesinden görebilecek. Aşılar yirmi sekiz gün ara ile iki doz olarak uygulanacak. Hastanelerde yapılacak Covid on dokuz aşı uygulamalarına yönelik tedbirler ve uygulama esasları doğrultusunda, kamu, özel ve üniversitelere ait tüm hastaneler bünyesinde aşı uygulama odası oluşturuldu. Aşı uygulamaları, belirlenen kriterler dahilinde bu odalarda yapılacak. Aşı uygulama odasına her defasında sadece bir aşılanacak kişi alınacak. Aşı uygulama esnasında aşılama ile ilgili gerekli kayıtlar tutulacak, aşı için gelen kişinin kimlik bilgileri ve randevusu kontrol edilecek. Aşıyı uygulayacak sağlık çalışanı kimlik bilgileri ve kişi için ayrılan aşı ile eşleşmesini sağlayacak. Kişi için ayrılmış aşı açılarak kişiye aşı uygulaması yapılacak.
Günlük aşı uygulaması sonunda aşı flakonları tıbbi atığa gönderilecek. Covid on dokuz aşılaması ile ilgili uygulamaya yönelik kurallar ve kılavuzlar sağlık kuruluşlarına iletilecek. Ayrıca bilgilendirme amaçlı web sayfası ve süreç yönetimi açısından bir mobil uygulama devreye alınacak. Korona aşı sırası sorgula, e-nabız veya iki bin yirmi üç İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, vatandaşların koronavirüs aşısında sıranın kendilerine gelip gelmediğini e-nabız sisteminden ya da iki bin yirmi üçe aşıla yazarak S M S atarak öğrenebileceklerini söyledi. Memişoğlu ayrıca İstanbul'da dört yüz bine kadar günde aşı yapabilme kapasitesi olduğunu belirtti. İnsanlar da e-nabız sisteminden veya iki bin yirmi üçe A Ş I L A diye mesaj atarak kendisinin aşıyı hak edip etmediğini öğrenecek, bakanlık açıklayacak ama kişiler de bu mesajla bunları öğrenebilecek. Kendileri ne zaman nerede aşı olmak istiyorlarsa, randevusunu alıp, biz onlara o aşıyı orada ulaştıracağız, kişiler de randevu zamanı ve yerde aşıyı olacaklar. Aşıla uygulaması üzerinden randevu alma. Aşıla uygulaması ile ilgili tüm bilgilere, dokümanlara, duyurulara ve eğitim videolarına H T T P S iki nokta slash slash asila nokta saglik nokta gov nokta tr adresinden erişilebilecek. Aşıla mobil uygulaması, H T T P S iki nokta slash slash mobilmarket nokta saglik nokta gov nokta tr adresi üzerinden iOS, Android ve Huawei telefonları için indirilebilecek. Uygulama yüklenirken yükleme ve kullanım ayarlarına dikkat edilecek, indirdikten sonra kullanabilmek için mutlaka belirtilen ayarlar yapılacak.